Bolu'da meydana gelen yangında kullanılmayan lojman hasar gördü. Alınan bilgiye göre Karacasu beldesinde bulunan eski orman işletme lojmanlarından birinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı.
Gel gel. Değil mi? Anam içeride adam var ya. He? Evet. İçeride adam var.
Adam oldu.
Belde sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine Karacasu Belediyesi ile Bolu Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından kısa sürede söndürülen yangın lojmanda hasara yol açtı.
Gel gel. Anam içeride adam var ya. He?